Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim değerli dostlarım. Çok güzel bir şey oldu. Gerçekten birlik bütünlüğümüzü arttıracak güzel bir hareket oldu. Bunu zaten başlıktan anlamışsınızdır ama detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi farklı farklı bu şekilde içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yaklaşık 20 bin, 30 bin taş harcandı ve klanın birçoğu ismini değiştirdi. Başına lekesiz tagını yaptılar arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim. Evet, lekesizler klanımız bu arada bunu gösterdikten sonra canlı saldırılarımız da olacak. Zaten belli başlı oyuncularımızın ismi lekesiz olarak vardı. Ama bazı oyuncularımız da artık onlar da değiştirdi ismini. Benim adım zaten Lekesiz Burak'tı arkadaşlar. Şuursuz'u tanıyorsunuz. Onda da vardı. Mehmet abimiz ismini değiştirdi. Lekesiz Kobra yaptı. Emrullah Lekesiz Raptoruz yaptı. Ondan sonra aşağıya iniyorum. Ömer abi Lekesiz Anason yaptı. Enes kardeşimiz Zero Five'tı ismi. O da Lekesiz Enes yaptı. Serhan abimiz Lekesiz Serhan yaptı. Necati abimiz vardı. Çaylak Poyraz, iyi bilirsiniz. Lekesiz Poyraz yaptı. İkinci hesabında yapacak, yeşil taş biriktiriyor. Onun dışında aşağıya inelim. Murat Türkmen vardı. O da Lekesiz Türkmen yaptı arkadaşlar. Onur Bey Lekesiz Onur Bey yaptı. Şu anda canlı saldırıda. BG06 benim hesaptı zaten. İkinci hesap. Onda da vardı isim. Lekesiz Emre vardı. Crazy Pus vardı. O da Lekesiz Crazy yaptı. Klanımıza yeni katılan Türk Bey'i dedi ki siz değiştiriyorsanız ben de değiştireyim dedi. O da Lekesiz Türk Bey'i yaptı. Madman önceden de Lekesiz Madman'di. Fatih de aynı şekilde ismi böyleydi. Göktürk Hamdi kardeşimiz, o da Lekesiz Göktürk yaptı arkadaşlar. Burak vardı. İsmi benim adaşım. İsmi böyle farklı harflerle yazılıydı. İsmi okunmuyordu. O da Lekesiz Burak yaptı ama yazılışı farklı, bu şekilde oldu. Serhan abi bir başka hesabını Lekesiz Cem yaptı. Bir başka hesabını Lekesiz Aziz yaptı. Hamit abinin hesabı zaten Lekesiz Alper'di. O çok önceden yapmıştı. Hamit abinin ana hesabı da burada. İzzet kardeşimiz Lekesiz Kürşat yaptı. Onun hesabının ismi Kürşat'tı. O yüzden Lekesiz Kürşat yaptı. Lekesiz Turkey'de şuursuz Ömer kardeşimizin ikinci hesabı. O da Lekesiz Turkey. Yani şu an 49 kişilik klanımızda yaklaşık 25 kişi falan yarı yarıya ismini lekesiz yaptı. İnşallah geri kalan oyuncularımız da yeşil taşlarına kıyarak isimlerinin başına lekesiz tagını koyar. Ve şöyle klana bir baktığımızda tüm oyuncuların başında lekesiz gerçekten çok güzel duracaktır arkadaşlar. Düşüncem bu yönde.
Evet, bağışlarımızın aktifliğini, kupa kasmamızı vesairemizi gördünüz. Yavaştan savaşlarımıza da bir başlayalım. Ejder, süper büyücü, görünmezlik büyüsü kullanacağız. Bu şekilde bir ordumuz var. Efsane Lig'de ilk saldırımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir rakip karşımıza çıkacak. Evet. Şimdi baktığımızda belediye binası oradan kolay bir şekilde alınır diye düşünüyorum üst taraftan girersek. Ama çok bir değer elde edemeyiz. Alt taraftan saldırırsak düşürmemiz gereken yer şuradaki iksir deposu ama oraya ulaşmamız da bayağı bir zor olacak. Çünkü püskürtücü var. Şu taraftan atsak, şuralarda indirsek çok güzel olur ama o da zor. Ben şuradaki okçu kulesinin üzerinde indireceğim. Hatta tazı da kullanmayacağım arkadaşlar. İnşallah oradaki tuzaklarla muzaklarla süper büyücülerimiz sıkıntıya düşmez. Şöyle öfkeyi de patlattım, indirdim, dev bombalara oturduk. İnşallah süper büyücülerin yanındaki barbarlar oturmuştur. Dediğim gibi de oldu. Belediye binasını aldık. Hemen bir görünmezlik daha atıyorum. Şuradan X yayında almak adına son görünmezliği de patlattım abi. Güzel, onu aldık. İnşaatçı kulübesi gitti. Büyücü kulesi gitmedi. Büyücü kulesini de alaydık. Tatlı olurdu. Şimdi barbar kral, kraliçe. Şuradan bir başlangıç yapalım. Hemen bir bebek ejder şuradan salalım ki yolu keselim. Şuradan içeri doğru insinler. Uzak tarafa bir bebek ejder attım. Şuradan bir süper ejder gönderdim arkadaşlar. Şuradaki koridordan içeri giriş sağlayacağız. Kalan süper ejderlerimizi de şöylemesine gönderelim. Önden tazıyı tanklatalım. Arkadan balonları da bıraktım gitti. Koruyucumuzu attım. Öfkelerimiz var. Şurada bir adet dondurma güzel iş yapacaktır. Barbar Kral'ın özelliği geldi. Hemen koşu yoluna bir öfke ve koruyucu özelliğinde patlatmış bulunmaktayım. Barbar Kralı kaybettik. Problem değil. Şöyle askerlerimin koşu yoluna doğru bir adet öfke patlatıyorum ve şurayı donduruyorum arkadaşlar. Kraliyetimizi henüz savaşa sürmedim. Süper minyonları zehirliyorum orada. Bir adet dondurmamız var. Kraliçeyi kaybettik ve şuradaki püskürtücü bizi mahvedecek. Kartal topu vurmadan donduramadım. Şuradan kraliyeti göndereceğim abi. Çoklu cehenneme alsın, püskürtücüyü alsın diye. Evet, elimizde bir süper duvar kırıcı kaldı. Onu da şuradan yollayalım gitsin. Pek işimize yaramayacaktır. Kraliyet iş yapıyor. Rakip kraliyet şampiyonu var. 3 yıldızın gelmeyeceği aşikar. Maalesef 2 yıldızla takılı kaldık. Yüzdemiz de düşük kaldı bu arada. Neden böyle oldu anlayamadım. Normalde hani en kötü saldırımızda genellikle %80'ler falan çıkıyordu. Ama bu sefer %70'lere anca ulaştık diyebiliriz. Şunu nereden atsak, yüzde yükseltsek, attım gitti aman. %69. Savaşı tamamladık maalesef. Birinci savaşta güzel bir sonuç elde edemedik. 22 kupa aldık. Bir sonraki savaşımıza geçelim.
Evet, güzel bir düzen geldi arkadaşlar. Bakalım güzel bir iş yapabileceğiz mi? Şimdi baktığımızda süper büyücüleri indirebileceğimiz çok nokta var. Ama sıkıntılı bölgeler de var. Kartal topunun orada indirmeyi denesek püskürtücü var. Şurada indirmeyi denesek... Şura güzel aslında ya. Şuraya indireyim dedim de şuradan da sıkıntılı arkadaşlar. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan bir giriş sağlayalım ya. Şöyle gönderdim. Oy, birazcık sıkıntılı gitti. Görünmezliği attım, patlattım. Güzel. D bomba çıktı. Hemen bir görünmezlik daha. Kartal topunu aldık. Hava savunmasını aldık. Bir tane daha var. Gidin abi şuradan X yayını da alın. X yayını da alın. Bizi sokaklara dökün. Çok güzel be. Çoklu cehennem galiba inmeyecek. Tamam. Şimdi şöyle kahramanlarımızı gönderelim. Şu tarafı bir bölelim bebek ejderle. Şu alt taraftan giriş sağlayacağım. Belediye binasına doğru arkadaşlar. Kraliyetimizi göndermedim. Henüz beklemedeyim. Şuradan bir balon atıyorum. Şuradan bir bebek ejder atıyorum. Yavaş yavaş içeri doğru sokuluyorum. Şurayı da indirelim abi. Buradan da kraliyeti bıraktım gitti. Evet. Süper ejderler geliyor. Peşine balonlarımız geliyor. Hemen bir adet öfke büyüsü kullanıyorum. Şurayı bir donduruyorum. Hemen minyon attım. Pardon, minyon attım ne ya? Zehir attım. <clears throat> Barbar Kral'ın özelliği geldi. Şimdi burada koruyucunun özelliğini biraz daha belediye binası patlamaya yakın kullanmaya çalışacağım. Belediye binasından çok hasar almamak adına. Biraz daha bekliyorum abi. Bastım. Artık orada bir tane süper ejder orayı temizleyecektir. Kraliyetimizi kaybettik ama arkada hava savunması yok. Sağ tarafta Barbar Kral var. Kraliçenin özelliği var. Bir süper ejderimiz daha var. 3 yıldızı alırız diye düşünüyorum açıkçası. Kraliçenin de desteğiyle birlikte şuradan bir adet dal kavuğumuzu attık. Bir adet dondurma var. Onu da bekletiyorum. Eğer ki süper ejderler güdümlüyle birlikte ölürse arka taraftaki çoklu cehennem kulesine dondurmayı harcayacağım. Şu an için beklemedeyim. Bakalım durum neyi gösterecek? Belki de dondurmayı burada da atabilirim. Süper ejderler alsın diye. Şöyle ortalığa atsak galiba çoklu cehennemi dondururuz. Şöyle kullanalım. Hadi kullanalım ya. Aynen. <clears throat> Depoda iniyor. Haydi abi alın. Bir tane zaten süper ejderimiz çoklu cehenneme gitti. Evet, diğeri de gitti. 3 yıldız. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel bir saldırı. Süper büyücülerden böyle güzel bir destek alırsak üçleyemeyeceğimiz köy yok tabii ki. Ama birinci savaşta çok güzel bir değer elde edemedim. Bildiğiniz gibi Efsane Lig'de düzeni seçemiyoruz arkadaşlar. Güzel düzen gelirse ama böyle içinden geçerim.
Evet, bir başka köyümüzde karşınızdayız arkadaşlar. Aslında güzel bir düzen. Bitişik yerler var ama püskürtücüler sıkıntı noktada. Şimdi arkadaşlar şuradan belediye binasını almak bana güzel, mantıklı geldi. Onun dışında şuradaki yerde indirsek ama orada da püskürtücü var işte. Ah, ah. Şuradan gireceğim ya. Vallahi şuradan gireceğim. Girdim bile. Tazıyı yolladım. Zeppelin'i gönderdim. Şöyle öfkeyi patlattım. Bir tık erken attım. Şöyle görünmezliği attım. Zeppelin patladı abi. Hemen bir görünmezlik daha. Belediye binasını oradan bir ayıklayalım. Bir görünmezlik daha. Bekliyorum. Son görünmezliği de attım. İnşallah belediyeyi alırız abi. Vurun çocuklar. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Güzel bir değer elde ettik. Köyü nereden bölelim? Şuradan bölelim abi. Barbar kral, kraliçe, süper duvar kırıcı. Orası açıkmış anladığım kadarıyla. Şuradan bir bebek ejder. Bir tane de balon attım. Tazıyla orada uğraşmak üzere kraliçeyi işi devrettim. Bebek ejderi yolluyorum abi. Tazı bizim kraliçeyi çekiyor kendisine. Sıkıntı yok. Süper ejderlerimi gönderdim. Anam anam anam. Zehiri de atsaydık. Zehiri de attık abi. Ha, çok önemli mi değil ama gönderelim abi. Niye göndermeyelim değil mi? Şöyle şurada bir dondurma kullanalım. Şöyle aşağıya çektim. Bir koruyucu özelliği de bastık mı bu iş galiba burada bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi şurayı bir dondurmam gerekiyor. Kraliçeyi alamadım içerisine ya. Tamam, sıkıntı yok. Bir daha dondurdum abi. Orayı bir darma duman edelim. Aşağıda hava savunması var. Barbar Kral'ın özelliği var. Telefonumuz çaldı. Hemen sessize aldım. Barbar Kral geldi. Şu Barbar Kral'ı indirin çocuklar. İndirin. Çoklu cehenneme güzel hasar vurduk bu arada. Bir tane dal kavuğumuz var. Kraliçe de geliyor. Süper ejderlerimiz hava savunmasına gidiyor mu? Oraya gitmedi. Şuradakiler ne yaptı abi? Buradaki alacak galiba. Tamam, güzeliz. Direkt hava savunmaları bizi yıkmasın be. Çoklu cehennemin oradayız. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Güzel. Sanki bir 3 yıldızımız var gibime geliyor arkadaşlar. Aynen, kraliçe şurayı alır. Hava savunmasını alır. Aldık aldık ya. Aynen. Çok sıkıntı etmenin bir mantığı yok. 3 yıldız geldi. Ay, güzel saldırıydı değil mi? Şu dal kavuğu da şuradan bıraktım gitti ya. Şimdi koruyucu ölmüş baykuşumuz var. Kraliçenin canı azaldı bu arada. İnşallah şu süper ejderin canı vardır diyeceğim de onun da canı az, aldık tamam.
Biraz korkuttu. Korkuttu morkuttu ama 3 yıldızı aldık. 40 kupanın da sahibi olduk. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, bir başka düzen daha karşımızda arkadaşlar. Şimdi bakalım, belediye binasının orada güzel noktalar var. Ama orası hem tuzak kaynıyor hem de bomba kulesi mevcut. Alt tarafa baktığımızda şuralarda da güzel noktalar var. X yayıdır, kartal topudur. Alırsak şahane olur. Ama şurayı alsak daha mı tatlı olur? Püskürtücü bizi sıkıntıya sokar mı? Bunları düşün, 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 düşün. Vallahi karar veremedim ama sanki şuradan gireceğim gibi bir risktir. Şöyle gönderdim tazıya. Zeplin'i bıraktım arkadaşlar. Öfkeyi patlattım. Görünmezliği attım. Zeplin'i patlattım da inşallah kötü noktada patlatmamışımdır. Bakacağız. Evet. Süper büyücüleri şu an göremiyorum. Belediye binasına vuruyorlar. Evet. Son görünmezliği de attım. Galiba aldık abi. Galiba aldık. Aynen. Güzel. İşimizi yarattık orada. Şöyle bir bebek ejder atalım. Barbar kral, kraliçe gönderelim. Şuradan bir süper duvar kırıcı atalım. Ve koridordan süper ejderlerimizi pasladım gitti. Balonları da gönderdim. Hemen bir koruyucu, bir adet öfke, şurada bir adet dondurma. Kraliyeti de salalım abi. Daha ne olsun değil mi? Şurada bir dondurma daha kullanacağım. Sonra bir adet öfke patlatacağım ve koruyucu özelliğini de basacağım. Yani çok güzel bir giriş oldu diyebilirim. Bu savaşın hakkı 3 yıldızdır. Bütün bombaları falan atladık. Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Bir adet dondurmamız var. Bir adet zehir büyümüz var. Şuradaki hava savunmasını dondursak mı? Gerek var mı? Gerek yokmuş abi. Şuraya bir adet zehir attım. Üst taraftan dal kavuğu atıp bebek ejderi gönderdim. O tarafı da temizliyorum. Net bir 3 yıldızı hissediyorum yani. Şu an net bir 3 yıldız aldık. Gerçekten güzel bir saldırıydı. Elimize sağlık. 4 savaşta 3 yıldız almayı başardık. Üst taraftan gelen daha süper ejderlerimiz var arkadaşlar. Ama savunma kalmadı yani. 3 tane, 5 tane, 5'i de hayatta abi. 5 süper ejderde hayatta savaşı tamamladık. İşte düzenin farkını da buradan anlıyorsunuz. 40 kupamızı aldık ve savaşımızı tamamladık. Bugünlük benden bu kadar. İnşallah içeriğimizi beğenmişsinizdir. İsmini değiştiren bir sürü oyuncumuz var. Like'larınızı patlatınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.